Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python ile makine öğrenmesi eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda ham bir görsel veri setini ele aldığımızda etiketleme işlemini nasıl gerçekleştiriyoruz ve bu etiket ve girdi verilerini diziye çevirip bir driver üzerinde nasıl kayıt işlemi alıyoruz? Bununla ilgili sizlere bilgi vermeye çalıştım. Bugünkü videomuzda ise bir model yapısını inceleyeceğiz. Bu array yapısını kullanarak, yani kaydettiğimiz aslında girdi ve etiketleri kullanarak. Şimdi öncelikle kodları ben daha önceden yazdım. Birkaç farklı model denedim ve başarılı olarak düşündüğüm bir model yapısını burada kendim yazdım arkadaşlar. Bu video çok uzun olmaması için tek tek zaten model kurmayı biliyoruz. O yüzden modelleri tek tek kurmadım. Şimdi öncelikle şöyle geldim. Driver içerisinde benim bir önceki videodan kaydettiğim veriler nokta N P Z ve etiketler nokta N P Z duruyor. Daha sonra buraya geliyorum arkadaşlar. Öncelikle artık bu kaydettiğim girdi ve etiket verilerini yüklemem lazım. X diyorum. NumPy kütüphanesini kullanarak N P nokta load yapılı bir fonksiyonu kullanıyorum ve bu fonksiyona örneğin x girdi değişkenlerimi nerede saklamıştım? Veriler nokta N P Z yolu buraya kopyaladım ve buranın içerisini tırnakla yapıştırıyorum. Sonra şu yapı önemli, hata alırsınız yoksa bir köşeli parantez içerisinde arr alt tire sıfırı yazmanız gerekiyor. Aynı mantıkla etiketleri de y olarak yaptım. N P nokta load yani yükleme işlemini aynı mantıkla yükledik. Şurayı şöyle kapatıyorum. Daha sonra artık ben e, x ve y yapılarını gerekli düzenlemeleri yapmıştık. Ham veri setini bir önceki videoda düzenlemiştik. Burada tek yapmam gereken artık şu encoding yapısını çalıştırmam. Y eşittir. Bir kategorize işlemi yapacağım için onu da Keras üzerinden yapabiliyorduk. Y virgül iki. İki sınıfım olduğu için ikili bir categorical işlemini gerçekleştirecek. Sonra X train ve Y train üzerinden X train, X test, Y train yani eğitim ve test verisini parçaladım. Train test split, girdilerim X, etiketlerim Y, yüzde yirmilik bir test size aldım ve parçalamayı burada yaptım. Sonra bildiğiniz gibi validation'ları train içerisinden bu şekilde yine alabiliyoruz.
Satır sütun katman shape üzerinden biliyorsunuz shape dört parametreyi bana gönderiyor. Kaç adet olduğunu gözlem sayısının, satır, sütun ve katman sayıları. Bunu da input shape'de kullanmak için bir alışkanlık. Bunu da bu şekilde yazabilirsiniz. Sonra bir sıralı model sequential yapısıyla bir model kurdum. Bu arada siz de sıfırdan model kurabilirsiniz. Veya daha önce anlatmış olduğum transfer learning yöntemlerinde yine aynı şekilde kullanabilirsiniz. Burada regularize L bir ve L iki regülarizasyon yapısını kullandım. Ee, başka yukarıda ne var? Adam yapısını kullandım. Batch normalization kullandım. Dropout kullandım arkadaşlar. Şöyle isterseniz ben yavaşça geçeyim. Şöyle hem modeli de görmüş olursunuz arkadaşlar. Aşağıya doğru iniyorum. İster bunun aynısını yazın, ister kendiniz sıfırdan kurun, isterseniz bir transfer learning yöntemi uygulayın. Çıkış katmanına geldiğimizde bu arada şurası evrişim sistemi burada bitiyor. Flatten'ları burada yaptım. Daha sonra bildiğimiz fully connected kısmı yapıyorum. bir, iki katman buraya yazdım. Bir de çıkış katmanı iki sınıf olduğu için iki aktivasyonda softmax olarak işaretledim. Compile kısmında Optimizer'ı Adam kullandım. Yine Adam için bir oran burada noktada belirledim. Yine Cross Entropy Loss fonksiyonu ve metrics olarak da accuracy başarıyı aldım. Modelimi X-Train, Y-Train Validation datası otuz epoch'la yine fit ettim. Yani eğitim sürecine dahil ettim. Daha sonra ise modelimi modelim nokta h beş şeklinde gidip driver'a kayıt işlemini gerçekleştirdim. Yani artık şöyle tekrardan isterseniz şöyle baştan aşağı kısaca geçelim. Bildiğimiz için aslında burada önemli olan tekrar bir diziyi nasıl yükleriz? Bundan sonrasını zaten biliyoruz arkadaşlar. Şöyle aşağıya doğru kısaca geçeyim ben. Videoyu durdurup kodları yazmak isterseniz veya sıfırdan model kurmak isterseniz veya bir transfer learning ile denemek isterseniz. En sonunda da modelimi bu şekilde save ettim arkadaşlar. Peki artık burayı anladıysak şurayı komple siliyorum ve artık yapmam gereken işlem ne? Kaydettiğim modeli tekrar çağırıp bunu çalıştırmak. Peki bunu nasıl gerçekleştiriyorduk arkadaşlar? From Keras üzerinden keras nokta models diyorum ve import dedikten sonra load model yapısını çağırıyorum. Bu yapı benim için ne işe yarıyordu arkadaşlar? Daha önce kullanmış olduğumuz, yani kayıt altına almış olduğumuz bir modeli bu şekilde çağırabiliyorduk.
Daha sonra şöyle görselleştirme kullanırsak bir matplotlib yapısı kullanalım. S P L T yazalım. Peki model çağırıyorum. Model eşittir dedikten sonra load model diyorum ve artık tek yapmam gereken kayıt içerisine aldığım driver'ıma gönderdiğim modelim nokta h beşin konumunu buradan yolu kopyalıyorum. Tırnak içerisinde buraya yapıştırıyorum. Artık biz en baştan itibaren ham bir datasetini gittik, düzenledik, etiketledik, gerekli yapıları oluşturduk. Daha sonra bir modelde kullandık. Yani bir model eğitiminde kullandık. Dedik ki bu model bizim için başarılıdır. Biz bu modelimizi kayıt edelim. Kayıt altına aldık ve tekrardan modelimizi kullanmak için çağırma işlemini yapıyoruz. Bunu da load model yapısıyla gerçekleştirebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle driver kısmını da kapatalım. Peki bundan sonra ne yapacağız? Artık modelimizi biz aldık arkadaşlar. E, modelimizle ilgili öncelikle modelimizi çalıştırabilmek için girdi değişkenleri ile ilgili de bir standarda e, erişmemiz gerekiyor. Bu standartlardan en önemlisi modelimizi hangi boyutların standardında eğitime soktuk isek yine aynı şekilde bizden bir e, shape yani bir boyut bekleyecektir arkadaşlar. Hatırlarsanız elliye ellilik bir yapı kullanmıştık model sürecinde, yani datalarımızı standart hale getirirken bir önceki videomuzda. Şimdi öncelikle bu noktada kullanacağımız bir kütüphane C V iki kütüphanesini bu noktada kullanmaya çalışacağız. Peki bir resim seçip bu resmi yani bir girdi seviyesine nasıl dönüştürebiliriz? İsterseniz biraz da buna bakalım arkadaşlar. İlk yapmam gereken diyorum ki resim C V iki nokta imread yani bir okuma girdi datası okuyacağım. Yani girilen bir fotoğrafın yapısını imread ile okuyacağım. Şimdi örneğin şuradan cinsiyet seçelim. Bir tane fotoğraf seçelim. Yapacağımız işlem şu anda şu datasetini kullanalım. Daha sonra Google'dan indirmiş oldum. Birer tane kadın ve erkek fotoğrafı da var. Onu da şöyle gösterelim. Şöyle bir kadın fotoğrafı, görsel seviyesi yüksek. Yine erkek fotoğrafı biraz daha düşük piksel olarak arkadaşlar. Ancak ben bunları her yani hem bunları hem kullanacağım bütün resimleri aslında bir standart haline getirmem gerekiyor. Çünkü ben modelimi elliye ellilik bir veri seti ile, yani o boyuttaki bir veri seti ile eğittim ve buna göre de tekrar bir girdi düzenlemem gerekiyor. Aksi takdirde bir hata ile karşı karşıya kalabiliriz arkadaşlar. Ee, şimdi şu biraz yavaş çalışıyor herhalde. İçerisinden herhangi bir data almaya çalışacağım. Şöyle kadını da açalım.
Tamam, erkekten açtım. Mesela şöyle bir resim, ne olduğunu bilmiyorum. Erkek olduğu belli zaten. O yüzden şuradan yolu kopyala diyorum. Ve bunu imread içerisine gönderiyorum. Bu ne demek aslında? Bir fotoğrafı girdi olarak gönderdim ve bir okuma işlemini gerçekleştirdim. Sonra resim dedikten sonra C V iki nokta resize işlemini yapıyorum. Bunu resim virgül elliye ellilik bir eğitim sürecinde olduğu için elliye ellilikli bir girdi olması lazım. Buna çevirmesini istiyorum arkadaşlar. Sonra bunu yaptığımda bir tane giriş katman boyutu eksik oluyor. Onu eklemem lazım. Bunun da şu şekilde ekleyebiliyorsunuz. N P nokta, bu arada NumPy'ı tabii ki ekleyeceğim, eklemem gerekiyor. NumPy as N P diyorum. Yine N P üzerinden bu işlemi yapacağım. N P nokta dedikten sonra expand alt tire dims diyorum arkadaşlar. Resim aksisi de sıfır olacak. Şimdi bunu yaptık. Artık girdiği düzenledik. Artık girdi değişkenimiz herhangi bir fot-, model fotoğrafı okudu. Gerekli elli elli düzeltmesini yaptı ve shape'ini de, yani boyut kısmını da düzenledi. Şimdi geldik tahmin kısmına. Diyorum ki modelimi kullanıyorum artık. Model nokta predict işlemini yazıyorum ve girdi değerimi gönderiyorum. Yani resmi tahmin etmesini istediğim resmi gerekli düzenlemeleri yaptıktan sonra gönderdim. Sonra sınıfını alabilmem için şöyle bir tahmin alt tire sınıf diyorum. Ve bunu da yine NumPy üzerinden argmax yapısını kullanabilirim. Gelen tahmin değerini buraya tahmin sınıf olarak gönderiyorum. Peki P L T nokta show artık gösterme işlemini yapacak. Bu noktada gelen resim yapısının sıfırıncı indeksini çağırmam gerekiyor. P L T nokta title diyorum. Tahmin sınıfı diyelim ya da tahmin sınıf diyelim. Şöyle açalım. Nokta format diyorum ve tahminden gelen tahmin sınıfı buraya gönderiyorum. Bunu hallettik. P L T nokta axis'i de off yapalım. Aksislerimizi kapatsın. P L T nokta show diyorum. Şimdi bu noktada ben bir erkek fotoğrafı gönderdiğimi biliyorum. Tahmin etmesini beklediğim sınıf ne peki? Biz nasıl etiketlemiştik? Erkeği sıfır, kadını bir olarak etiketlemiştik. O zaman bu noktada resmin üzerine sıfır değerini, yani tahmin sınıfını sıfır olmasını beklerim eğer modelim başarılı bir modelse. Çalıştıralım bakalım arkadaşlar nasıl bir işlem yapacak. Bu arada görüntü bozulacaktır. O yüzden çok önemli bir şey değil. Şöyle tahmin sürecini bir çalıştırsın. Kaydettiğim modelde ne dedi?
Ee, pardon, imshow olacak. Show olmayacak. Çünkü bir görüntü okuyoruz burada. O yüzden şunu imshow yapacağım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi görüntü aslında bir erkek. Fotoğrafı elliye ellilik olduğu için bozma işlemini yaptı. Eğer daha güçlü bir model ile daha büyük bir shape modeli ile geliştirseydim tabii ki bunu da ona göre girdileri düzenlemem gerekirdi arkadaşlar. Şimdi mesela şunu kaldıralım. Şunu kaldıralım. Hatta şunu da kaldıralım. Direkt resmi okusun mesela. Herhangi bir düzenleme yapmayalım. Çalıştıralım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi hata verdi. Buradaki hata da aslında şu arkadaşlar. Diyor ki sen bana eğitirken modeli none, yani önemli değil none tarafı dört parametre olacak. elliye elli üç katmanlı eğittin diyor. Ama şu anda bana göndermiş olduğun seksen sekize üçlük nanlık bir değer diyor. O yüzden bunu ben kabul etmiyorum diyor. O yüzden aslında burası önemli. Geldim şurayı da şöyle açıyorum. Tekrar çalıştıralım. elli ellilik düzelttik. Yine hata veriyor. Bu sefer de diyor ki sen bak bana dört parametreli eğitim yaptın ama bakın found shape senin kullandığın üç parametre şu anda diyor. Bana bir parametre daha eklemen lazım diyor. O yüzden bunu ekliyoruz ve <clears throat> çalıştırdığımız zaman ise herhangi bir problem olmadan tahmin işlemini gerçekleştirmiş oluyor arkadaşlar. Şuradan mesela <clears throat> başka bir erkek fotoğrafının yolunu kopyalayalım. Geldim yine buraya yapıştırdım. Çalıştıralım. Bakın mesela bunu yanlış tahmin etti. Tahmin sınıfı bir dedi. Erkek fotoğrafı olmasına rağmen. Mesela şurada bir tane daha deneyelim. Yolu kopyala diyorum. Şurayı şöyle yapıştıralım. Tekrar bir çalıştıralım. Gerçi biz şu anda neredeyiz? Erkekteyiz. Ha, yanlış yerden mi kopyaladık? Bu bir kadın. Muhtemelen erkek fotoğrafının içerisinde de ha, öyle bir şey olmuş olabilir. Kontrol etmedim çünkü datasetini. Tekrar bir çalıştıralım. Tamam. Tahmin sınıfı sıfır. Bunu doğru kabul etti. Şunu bir tekrar bir geri gelelim. Şunu bir daha çalıştıralım. Burada kadın resmi var. Ama erkek klasörünün içerisinde. Muhtemelen bu işte mesela veri temizliği yapmadığımız için ve oradan Kaggle'dan direkt olarak verimizi aldık. Ondan dolayı bir hata. Ama mesela kadını tahmin sınıfı bir olarak görmüş olduğunuz gibi yaptı. Şuradan aşağıya gidelim. Şunu bir kapatalım. Erkek kısmını. Şöyle kadın tarafına bir açalım. Buradan yolu kopyala diyelim. Mesela şunu şöyle getirelim. Bunu yapıştıralım. Kadın klasöründen bir kadın fotoğrafını gönderiyorum tahmin etmesi için. Tahmin sınıfı bir diyor. Yani zaten kadını bir olarak etiketlemiştik. Erkeği sıfır olarak etiketlemiştik. Şuradan bir tane daha kopyalayalım.
Geldim şöyle yapıştırdım. Tekrardan yine tahmin etmesini söylüyorum. Bir kadın fotoğrafı tahmin sınıfı bir. Yani erkeği sıfır, kadını bir. Dikkat ederseniz bir öncekinde güzel oldu aslında. Erkek klasörünün içerisinde bulunan bir kadın resmini gönderdik. Ve onu da aslında tahmin sınıfını bir olarak işlemini gerçekleştirmiş oldu arkadaşlar. Veri setinin dışında şuradan masa üstündeki iki fotoğrafı da alalım. Google'dan indirmiş olduğumuz şunları bir çalıştırsın. Erkek ve kadın resmini, kadın e, piksel boyutu biraz yüksek olduğu için direkt erkeğe yükledi de kadını tam şey yapamadı, yavaş yüklüyor. Önemli değil. Şimdi e, kullandığımız data setini mesela dışarıdan alalım. Yani Google'dan bir erkek bir kadın fotoğrafını indirdim. Tekrar çağırsın, şöyle kadını yüklesin. Hatta o arada erkeği şöyle yolu bir kopyalayalım. Şuraya imread kısmına gönderiyorum fotoğrafı. Şimdi veri setinde değil. Yani e, herhangi bir veri setinde değil. Dışarıdan hiç görmediği bir data aslında bu erkek fotoğrafı. Ve bunu ben tahmin et dediğimde beklediğim başarı ne? Sıfır. Yani etiketini sıfır olarak tahmin etmesi. Çünkü görüntüdeki resim bir erkek fotoğrafı. Şimdi bunu bir çalıştıralım. Bakalım nasıl bir tahmin yapacak arkadaşlar. Şimdi tahmin sınıfı sıfır dedi. sıfır dediğimiz erkek. Yani bir erkek fotoğrafını, hiç görmediği bir erkek fotoğrafını, Google'dan indirdim bir erkek fotoğrafını. Bakın görmüş olduğunuz gibi erkek olarak, yani sıfır etiketiyle tahmin etti. Bir de kadın için bakalım. Bu fotoğrafı da yine herhangi bir şekilde görmedi model. Çalıştıralım. Bu durumda da kadın fotoğrafını bir olarak tahmin etmesi gerekiyor. Tekrardan bir çalıştıralım. Bakalım bunu ne yapacak arkadaşlar. Mesela tahmin sınıfını sıfır yaptı. Yani bu şu, şu demek oluyor aslında. Modelimiz gerçekten çok başarılı bir model değil. Daha da geliştirilmesi gerekiyor. Büyük eksiklikler var. Ancak burada sizlere anlatmak istediğim nokta, ham bir data seti üzerinde bu işlemler, bu süreçler nasıl gerçekleştirilebiliyor? Tekrar bir çalıştıralım. Bakalım yine aynı sonucun verecek. Tahmin sınıfını sıfır olarak verdi. Erkeği tekrar şöyle yolu kopyala diyelim. Tekrar bir çalıştıralım. Bunu doğru tahmin etmişti. Tahmin sınıfı sıfır demişti. Kadını tekrardan kopyalayalım. Bunu bize model, özür diliyorum, hata verecek. Şunu şöyle yapalım. Tekrardan çalıştırdığımızda bunu da sıfır veriyor. Aslında bir vermesi gerekiyor. Çünkü kadının tahmin sınıfı bir. Dediğim gibi model geliştirilebilir, daha başarılı sonuçlar elde edebilir. Model, model geliştirme kısmını tamamen ben zaten bıraktım sizlere. Ee, bir de biliyorsunuz zaten modeli geliştirebilmek için çok güçlü cihazlara da ihtiyaçlar var. Ama burada önemli olan mantığını anlayabilmek, mantığını kavrayabilmek arkadaşlar.
Ee, anlatacaklarım bu kadar aslında. Dışarıdan ham bir data setini aldık, görüntüleri sınıflandırdık. Ee, bu arada mesela ham data veri setini biz mesela Kaggle üzerinden aldığımız bir data setiyle bir senaryo kurduk ama dışarıdan bir data seti aldığımızda veya kazıdığımızda tabii ki e, içerisinde de temizlik yapmamız gerekiyor. Yani mesela biraz önceki hatanın olmaması gerekiyor. Yani bir kadın fotoğrafını erkek klasöründe olmaması gerekiyor. Bunun gibi veya işte bir araba görüntüleri üzerinden tahmin yapmak isterseniz e, arabalarla ilgili çektiğiniz datasetlerinin temiz olması gerekiyor. Yani araç görüntüsünün temiz olması gerekiyor. İşte atıyorum mesela herhangi bir e, araç sitesinde, satın alma sitesinde kazıma işlemini yaptınız. Şimdi arabaları mesela satılığa koyan adam sadece arabanın dış görüntüsünü koymuyor. Onun içerisine arabanın içini koyuyor, işte vites topuzunu koyuyor veya işte e, başka koltuğunun deri olup olmadığını koyuyor. Bunlarla araç ile ilgili bir ton fotoğraf geliyor. İşte bunlardan ihtiyacınız olup olmaması kısmı da önemli arkadaşlar. Yani modeli biz hangi amaç ile eğitiyor isek aslında oraya odaklanmamız gerekiyor. E, o yüzden e, önemli bir nokta aslında burası. E, çok fazla uzatmayalım. Anlatacaklarım bu kadar aslında. Dediğim gibi C N N yapısının aslında çalışma prensibi bu şekilde. E, başarılı bir model e, kurmak tabii ki kolay bir iş değil. E, şu anda mesela herhangi bir hiperparametre optimizasyonu yapmadık. Ben birkaç deneme yanılmayla kurduğum amatörce bir model yapısıydı. Bunlar tabii ki hiperparametre optimizasyonu olabilir, transfer learning sistemleri kullanılabilir, çok daha kaliteli modeller elde edilebilir ama burada süreç nasıl işliyor bununla ilgili sizlere bilgi vermeye çalıştım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Hoşça kalın.